Kriptonun güvenli noktası CoinTR.
Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Piyasa analizleriyle yine karşınızdayım bir cumartesi akşamı. Piyasa içerisinde önemli gelişmeler söz konusu. Özellikle ülkemizde kripto varlık transferlerine limit ve zaman sınırı getirildi. Peki bunun tam olarak karşılığı nedir? Resmi gazetede yayınlandı. Bunları konuşacağız. Bunun arkasından Ripple ve SEC davasında önemli bir gelişme söz konusu. Ripple nasıl etkiler? Önemli seviyeler nelerdir? Bunlara değerlendireceğiz. Bunun arkasından Gemini'nin Avrupa Birliği tarafında bir tokenize ABD hisse senedi işlemlerine başladığı ile ilgili önemli bir haberimiz var. Bu piyasayı nasıl etkiler? Bunları da konuşacağız. ETF'ler haftayı nasıl kapattı? ETF girişleri, bunlara bakacağız. Piyasa içerisindeki son görünümü sizlerle beraber değerlendireceğimiz CryptoKing piyasa analizine hoş geldiniz. Eğer ilk defa izliyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yine bununla beraber bütün beğenileriniz için tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, piyasa içerisine baktığınızda özellikle ülkemizde kripto varlık transferiyle ilgili yeni bir düzenleme getirildi. Resmi gazeteden geçti. Dolayısıyla burada neler var bunları bir konuşalım. İlk etapta limit ve zaman sınırı getirildi. Buraya baktığınızda öne çıkan düzenlemeler içerisinde müşteri tanıma ve bilgi güncelleme kripto varlık hizmet sağlayıcıları, müşterileri hakkında ek bilgi alma, kimlik doğrulama ve fon kaynaklarını araştırma yükümlülüğü taşıyacak. Bekleme süresi şartı söz konusu. Kripto varlık çekim işlemleri, alım, takas, yatırım işlemlerine en az 48 saat sonrasında yapılabilecek. Müşterinin ilk çekim işlemlerine, yani ilk defa bir çekim işlemi gerçekleştiriyorsanız arkadaşlar burada 72 saatlik bir bekleme süresi gerçekleşecek. Günlük limitler 3000 dolar, aylık limit ise 50.000 dolar olarak masaya yatırılmış durumda. Yine bununla beraber Bakan Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalar içerisinde aslında bu uygulamanın tamamen suç gelirlerini hızlı biçimde yurt dışına transferlerini önlemek amacıyla getirildiği, yine aynı şekilde kullanıcıları korumak adına yapılan yeni bir düzenleme olduğu ile ilgili haber paylaşıldı. Bunun arkasından Ripple ve SEC davasında önemli bir gelişme var dediğim gibi temyiz başvurularını karşılıklı olarak geri çektiler. 5 yıllık bir hukuki mücadele resmi anlamda Ripple tarafında sonuçlanmış olduğunu görmektesiniz. 27 Haziran tarihinde CEO'nun bir mesajı söz konusuydu bununla ilgili. Peki bunun fiyatı etkisi nedir? Biraz sonra dediğim gibi sizlerle beraber inceleyeceğiz. Gemini tarafında Avrupa'da MicroStrategy'nin hissesi arkadaşlar tokenize edilerek kullanıcılara sunulmuş oldu. Bu da aslına bakarsanız özellikle klasik varlıkları seven kullanıcılar ile blockchain teknolojisini bir araya getiren, aynı zamanda blockchain teknoloji ve coin dünyasını piyasaya sunan önemli bir gelişme olacağını düşünüyorum. O yüzden burada özellikle Avrupa Birliği'nin bu kadar çok fazla regülasyon olduğu yerde böyle bir adımın atılması açıkçası ben pozitif bir etki yaratacağını düşünüyorum. Bununla beraber burada Fed tarafında biliyorsunuz faiz beklentileri şu an içerisine baktığınızda Temmuz ayı itibariyle %81.4 oranında faizlerin sabit tutulacağı yönünde beklenti halen aynı. Eylül ayı içerisinde faiz indiriminin gelme olasılığı ise arkadaşlar beklenti yaklaşık olarak %74.8 civarlarına 25 baz puanlık bir indirim, %16.6 civarlarında ise 50 baz puanlık bir indirim yapılacağı yönünde piyasanın konsolide olduğunu görmektesiniz. Burası bizim için en kilitli olan noktalardan bir tanesi. Dün de bahsetmiştim. Trump Powell'ı biraz daha arka plana itmek adına bir aday açıklayacak ama açıkçası benim şahsi görüşüm bu hamlenin piyasalar açısından biraz daha kafa karışıklığı yaratabileceği yönünde. Neler olur neler bitecek izleyip beraber göreceğiz ama Powell'ın Trump'a karşı izlemiş olduğu bu politik duruş, agresif duruş desek daha doğru olur. Ne yazık ki piyasaya zarar veriyor ve günün sonunda gerçek anlamda ABD'yi bir uçurumun kenarına doğru sürüklemeye devam ettiğini görmekteyiz. Bakalım bu inat daha ne kadar sürecek? Yine bununla beraber arkadaşlar hali hazırda Türkiye içerisinde regülasyonlar devam ederken videonun sponsoru CoinTR Türkiye içerisinde gerçekten güvenilir kurumlardan bir tanesi. Birçok farklı bankayla entegrasyonu söz konusu. Dolayısıyla rahat bir şekilde çekim yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Burada CoinTR'nin kampanyası devam ediyor. Yaklaşık olarak 250 TL artı 750 TL toplamda 1000 TL'lik bir ödül sizleri bekliyor. Yorumlar kısmına kayıt linkini bırakıyorum. Dileyen arkadaşlar buradan kayıt olabilir. Tekrardan videonun sponsoru CoinTR'ye teşekkür ediyorum. Şimdi mevcut durum içerisinde Bitcoin'e baktığınızda arkadaşlar halen 50 haftalık ortalamanın üzerinde seyrediyoruz. Bu bizim için pozitif olan durumlardan bir tanesi. Yine aynı şekilde Haziran ayı içerisindeki pivot seviyelerinde üzerindeyiz. Dolayısıyla fiyat buradaki 105.000 dolar seviyesi üzerine kaldığı süre içerisinde yönümüzün yukarı yönlü buradaki R1 alana doğru ilerlemesini beklerim. Yine aylık kapanışımız gelecek arkadaşlar. Bu bizim için önemli.
Niye? Çünkü özellikle hem aylık hem haftalık kapanışın buradaki 107.000 dolar seviyesi üzerine gerçekleşiyor olması bizler için yukarı yönlü bir momentumu destekleyecek. Aynı zamanda Temmuz ayı için gelecek olan yeni pivot seviyelerinin yükseliş eğilimi içerisinde olmasını sağlamış olacak. O yüzden buradaki fiyat hareketi bizim için önemli. Burada dikkat edilmesi gereken ana noktamız aslına bakarsanız boyun çizgisi olan buradaki 1-2-3 reversal, aynı zamanda W paterninin boyun çizgisi arkadaşlar yaklaşık olarak 110.500 dolar seviyesinde yatıyor. Dolayısıyla Bitcoin tarafına yukarı yönlü hızlı bir hareketin devamlı açısından fiyatın buradaki seviyeyi kırıp destek haline getirmesiyle beraber yukarı yönlü her iki formasyonda çalışması beklenir. Aşağı yönlü kısa vade açısından arkadaşlar buradaki 105.000 104.500 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme masada olabilir. Bu hareketliliğin aslına bakarsanız bir retest olduğunu düşünüyor olurum eğer gerçekleşirse. Dolayısıyla bu alanlara dikkat etmek gerektiğini söyleyebilirim. Yine bununla beraber Descending Broad Wedge formasyonumuz vardı. Üst band kırılımı, bununla beraber yukarı yönlü fiyat hareketinin devam etmesi beklenir. Halen bu gerçekleşmedi. Bakın burada her defasında üst band bizim için bir direnç noktası olarak çalıştı. Dolayısıyla bunun günlükte kırılmasıyla beraber yukarı yönlü fiyat hareketinin sert bir şekilde devam etmesini beklerim. Haftalığa bakacak olursanız arkadaşlar haftalıkta çok güzel bir bull flag'imiz var. 107.000 dolar seviyesinin üzerindeki haftalık kapanış o yüzden bizim için önemli. Niye? Çünkü bull flag nasıl çalışıyor? Üst band kırılımı sonrasında retest retest ile beraber yukarı yönlü fiyat hareketinin uzaması beklenir ki bu flag'in formasyonunun hedef noktasına baktığınızda yaklaşık olarak arkadaşlar 135.000 139.000 dolar civarlarında bir hedef noktası olduğunu görmektesiniz ki benim Nisan 2024 tarihinde paylaşmış olduğum uzun vadeli Bitcoin hedef noktamla birebir örtüştüğünü de söyleyebiliriz. Benim beklentim neydi arkadaşlar? Burada yaklaşık olarak 117.000 ile 146.000 dolar arasında bir Bitcoin fiyat hareketi bekledim, paylaşmıştım. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli olan konu arkadaşlar, bu kırılım gelmeye başladığında, gerçekleştiğinde fiyat hareketlilikleri ve piyasa dinamikleri çok hızlı bir şekilde devam edecek. O yüzdendir ki piyasanın canlı verilerle takibi kritik önem seviyesine gelecek. FinAI Era platformu bana ait olan bir platform. Bu platform üzerinde arkadaşlar 7/24 canlı verilere, derin analizler, piyasa metrikleri, önemli piyasa güncellemeleri, haberler, korku ve açgözlük endeksi, trend olan varlıklar, En çok kazanan, en çok kaybeden ürünler. Yine bununla beraber yapay zeka asistanıyla buradaki stratejinizi çok daha rahat şekillendirebilir. Okuryazarlık seviyenizi geliştirebilirsiniz. O yüzden de ki Finea Era platformuna kayıt olmayı, bu platformu kullanmayı unutmayın. Yine aynı şekilde bu hafta itibariyle arkadaşlar yeni bir güncelleme gelecek. Çok kritik bir güncelleme. Dolayısıyla bunu kaçırmak istemezsiniz diye düşünüyorum. Yine İstanbul emlak piyasası ile ilgili son görünüm, güncel fiyatlar, kira fiyatları, ortalama emlak fiyatları, bunların bütün detaylarını Finea Era platformu üzerinde ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmında, yine videonun açıklamasında da detayları bulabileceksiniz. Burada önemli olan konu şu: fiyatlar hızlanmaya başladığında arkadaşlar ne yazık ki buradaki kişilerde, içeride bulunan insanlarda rasyonelite kaybı yaşamaya başlanıyor. Buna çok ama çok dikkat edin. Bakın piyasa şu anda daha nispeten sakinken bunu söylüyorum. Çoğu kişi şunu diyecektir: ya şu anda ne anlatıyor şeklinde yorumlar geliyor. Bunu nasıl 16.000 dolar seviyesinde burası fırsattır, toplamak gerekir diye anlattıysam ve o dönem içerisinde 9.000 dolar geliyor, 8.000 dolar geliyor diyenler olduysa arkadaşlar, aynı şeyin 2-3 ay sonrasında, 4 ay sonrasında da bu distribution aşamasına geldiğimizde daha net bir şekilde anlaşılacağını söyleyebilirim. O yüzdendir ki süreç kırılım geldiğinde, çünkü bu Wyckoff piyasa döngüsündeki son yukarı yönlü fiyat hareketli olacak. Bu hareketlik en vahşi olandır. Piyasayı akılları çelen en sert hareketliktir. O geldiğinde rasyoneliteyi korumayı sakın ama sakın unutmayın. Ben her zaman buradayım. Dolayısıyla abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Beğen butonuna bastığınız için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.